Tabii bununla beraber memurların bir diğer sorunsalı diyelim. Tabii artık her e, alanda şiddetin boyutu arttı. Ama kamu çalışanlarına uygulanan şiddet ve e, yasal düzenleme kısımlarını konuşmak yine bize kaldı. Uygulanan şiddet boyutu akla, mantığa, kalbe, ruha, hukuka hiçbir şeye sığmıyor başkanım.
Aynen, aynen.
Şimdi özetle ben böyle bir tam, tanımlamak istiyorum. Bu yasal düzenleme süreci vardı ya hani e, mevcut mesleklerle ilgili.
Evet. Evet.
Burada ne düşünüyorsunuz? Sizce memurlarla ilgili bu şiddete ve şiddetle beraber devam eden yeni uygulanacak sistem ne olmalı?
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz daha önce sağlık çalışanlarımıza, en sonunda öğretmenlerimize yapılan bir e, tehdit ve şiddet var.
Hı hı. Evet.
E, gerçekten çok üzücü bir şey ve hakikaten de kınıyoruz ve onların yanında olduğumuzda e, belirtiyoruz. Şiddet ama e, sadece eğitimde, sağlıkta yok. E, bizim kollarımızda da var. En son Van'da Gürbulak ilçemizde e, sınır kapısında e, bir tane gümrük memurumuzu darp edildi. Daha önce burada, e, bunu da biz o zaman Genel Başkanımız Yusuf Yazgan Bey de buradaydı. E, Yenişehir nüfusa çalışan bir arkadaşımız çalış, çalışırken e, bir beyefendi geliyor. Beyefendi oğlunun ikamet, özür dilerim, oğlu kız olduğunu bilmiyorum, çocuğunun ikametgahını değiştirmek istiyor. Ama beyefendi eşinden ayrı olduğu için, e, çocuğun da velayeti eşinde olduğu için bunun olmayacağını söylüyorlar. Ve o çocuk benim değil mi falan derken olmayacağını söylemesine rağmen arkadaşımıza vuruyor. Ona vurduğu yetmiyor, bir de gidiyor şefe, şefe de vuruyor. Sonra yitekleyip aşağı inip geçip gidiyor. Biz bunu orada duyduk. Biz de o zaman e, Genel Başkanımız Vali Bey'le de bir randevusu vardı.
Hı hı.
Oturduk. E, hemen bir e, basın açıklaması yaptık. Kınadık ve e, savcılığa suç duyurusunda bulunduk. İnşallah ondan da olumlu bir şey alacağız.
Hı hı.
Yani bu şiddet sadece e, eğitimde, sağlıkta değil. Bakın e, korona zamanı sağlıkçılar ne kadar zor şartlarda çalıştı. Ya insanlar şunu bilmeleri lazım. Yani sağlık çalışanları da, e, eğitimciler de, öğretmenler de, vergi dairesinde çalışanlar da, S G K'da çalışanlar da bir insan. Gerçekten çok yoruluyorlar. O kadar kolay işler değil. Yani memur biraz önce dediğim gibi gecesiyle gündüzüyle hizmet hazırdır demektir. altı yüz elli yedi odur. Siz e, bir e, emir yayınlarsınız. O emir neticesinde gece ikide üçte o insanlar gelmek zorunda. E, on beş Temmuz gecesinde olduğu gibi bir yazı yazıldı. İnsanlar iznini kesti, geldi görevinin başına geçti. Yani memur sadece e, sekiz saat çalışıp gitmiyor. sekiz saat çalışıp gitmiyor. Yani e, şimdi bizim Sosyal Güvenlik Kurumu var, vergi dairesi var. Yani buralarda gelen arkadaşlarımız, gelen e, vatandaşlarımız da hani e, sonuçta para ödüyor. E, bir sinirle geliyorlar, bir sıkıntıyla geliyorlar. Ama e, memurun da görevi o. Bağırıyor, çağırıyor. Bizlerde de var. Güzel bir yasa çıkartarak inşallah zaten e, Genel Başkanımız Cumhurbaşkanı İdari İşler e, Başkanı ile görüştü, Çalışma Bakanı ile görüştü. Bu kapsamın genişletilerek bütün memurları, bu tarımda çalışan, karayollarında çalışan arkadaşlarımız da benimsemesi için bir çağrıda bulundu. Bir yazı yazdık. Ondan da olumlu görünüş alacağımıza inanıyorum.
Oh, şahane, güzel bir haber.
İnşallah. Evet.
İnşallah diyelim.
E, şiddetin her türlüsüne karşıyız elbette.
Aynen.
Mesleki anlamda dediğiniz gibi eğitimcilerimize, sağlık çalışanlarımıza bir düzenleme getirildi ama bunu daha geniş çapta tutmak çok daha fayda sağlayacaktır. Yani korumak, kollamak ve e, topluma da bunu empoze edebilmek mesajıdır yapılan bütün uygulamalar, alınan bütün kararlar. Umuyoruz ki yeni yakın zamanda da memurlara bu müjdeyi de vereceğiz efendim. Ve ilave edilecek son sözlerden önce, size söz hakkı vermeden önce az önce bahsettiğiniz genel başkandan almış olduğunuz bir bilgiyi sormak istiyorum.
Evet.
Bir eylemden bahsettiniz.
Aynen.
E, aşamalı bir eylem mi olacak? Tek bir eylem mi olacak? Ne olacak? Genel başkandan nasıl haberler aldınız?
Şimdi Tuğba Hanım, ben e, yayına çıkacağımı söylediğim için gece saat on birde Genel Başkan'la görüştüm. Onlar da İzmir'deydi.
Hı hı.
E, Sayın Genel Başkan dedim, yirmi yedi Haziran'da bir basın açıklaması yapacaksınız.
Hı hı.
Belli ki bir şeyler var.
Hı hı.
Bununla ilgili e, bana bir şeyler söyleyin ki müjdeli bir haber verelim. Mersin'den duyuralım bunu. E, şunu sadece söyledi. Beş aşamalı bir eylem planımız olacak. Yani her şeyimiz hazır bizim. Danıştay kararından çıkacak her şeye karşı, işte e, olumsuzluklara karşı da beş aşamalı bir eylem planımız var olduğunu söyledi. Ama bunun içinde tabii ki işi bırakma da vardır, yürüme de vardır, işte burada meclise gitme vardır. Bizler yaptık. Bizim genel başkanımız Ankara'dan İstanbul'a kadar yürüdü e, memur maaş zamları ile ilgili. Yani bizler bunları yapıyoruz. Yaz kış demeden yaptığımız da oldu. E, en son e, Başkanlar Kurulu toplantısında e, Genel Başkan'a yetki verildi. yirmi ikinci Başkanlar Kurulu toplantısında. Sayın Genel Başkanımız da dün itibariyle yirmi yedi Haziran'da bir basın açıklamasını yapacağını söyledi. yirmi yedi Haziran'da yapacağı basın açıklamasında neticesinde biraz ben bilgi almak istedim ve bana da sadece beş aşamada bir eylem planı olacak. Bunu sadece e, Mersin'de ilk biz biliyoruz, biz diyoruz. Yani inanın ki bunu kimse bilmiyor. E, yirmi yedi Haziran'da da bu beş aşamanın aşama aşama hepsini anlatacak bize. E, sadece bu kadar söyleyebiliriz. Sadece bu kadar.
Evet.
Gerisi yirmi yedi Haziran'da.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Sürpriz. <laughs> Rica ederim.
Bu bile yeterli bize.
Tabii ki.
Bizler de hazırız o zaman.
Evet.
Ee, takip edip duyurma hususunda da buralarda olacağız. Memurlara, şu anda bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, herkese e, yeniden bizi izledikleri için teşekkür ediyorum tabii ki. E, bizim yapacaklarımız var birkaç tane. Mesela e, şunlardan birisi Anayasa Mahkemesi'nin toplu sözleşme ikramiyemizi iptal etti. Toplu sözleşme ikramiyesi için yeniden çalışmalar yapılıyor ve inşallah bunlar geri dönüş olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın dört tane e, meslek grubuna öğretmen, diya, e, hemşire, e, sağlık ve e, Diyanet'te çalışan arkadaşlarımıza üç, birinci dereceye düşen herkese üç bin altı yüz vermişti.
Hı hı.
Bununla ilgili geçen yıl e, Cumhurbaşkanı ve Çalışma Bakanımız da memurların geriye kalan kısmında birinci dereceye düşen herkese üç bin altı yüz vereceğini beyan etti. Ve bu e, Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu sözle yerine getireceğini zaten inanıyoruz, biliyoruz ve en kısa zamanda üç bin altı yüz ek göstergemizi istiyoruz. Şimdi e, Emekliler için, emekliler de memur kesiminde biliyorsunuz, sekiz bin T L bir seyyanen zam aldık Tuğba Hanım.
Hı hı.
Bu sekiz bin T L seyyanen zamdan dolayı e, sadece maaşa yansıdı, emekliliğe yansımadı. Şimdi biz iki bin yirmi üç yılında çalışan bir insan emekli olduğu zaman çalıştığı paranın yüzde yetmişini alıyordu. Şimdi bu rakam yüzde kırklara düştü. Biz sekiz bin T L'nin de emekli maaşlarına ilave edilmesini istiyoruz. İlave edilmediği takdirde insanlar gerçekten altmış beş yaşına kadar çalışmak zorunda kalacak ve yeni nesil işe giremeyecek. Kurumlarda çalışmaya başlayamayacak. Kurumlarda açık olmadığı zaman olmuyor. Dedi ya Sayın Bakan tasarruf tedbirlerinde biri gitmeden birini iş almayacağım.
Hı hı.
Yani biri çıkacak, biri işe girecek. E, bununla ilgili görevde yükselme sınavıyla ilgili de mesela bir sıkıntılar vardı. Görevde yükselme sınavı şöyle, e, boş kadro. Mesela atıyorum burada şeflik kadrosu, şube müdürlüğü kadrosu varsa o sınav açılacak. Ama ikinci bir kadro açmayacaklar. E, tasarruf tedbirlerinde bundan da bahsediliyor. Bunlarla ilgili çalışma yapılıyor. Çünkü e, sınavı biz rutin hale getirmek istiyoruz. Ve e, yardımcı hizmetler sorunumuz var. Yardımcı hizmetler.
Yardımcı.
Yardımcı hizmetlerin kaldırılmasını talep ediyoruz, istiyoruz. Bunu Memur Sen Konfederasyonu olarak istiyoruz. Çünkü bütün memurlarda var yardımcı hizmetler. Umarım bununla da ilgili bir çalışma var. Bunun da düzeleceğine inanıyorum. Ve e, şimdi diyecekler ki e, bizim de en sevmediğimiz şeylerden biri mülakat.
Hı hı.
Mülakatın kaldırılmasını istiyoruz. İnsanlar sınava giriyor, sınavdan alacağı sonuca göre atamaların yapılması daha doğru olduğuna inanıyoruz. Mülakatların kaldırılmasını biz Memur Sen olarak istiyoruz ve bunu e, her seferinde genel başkanlarımıza deklar etmiştir. Bir de bu idari izinlerde dedim ya biraz önce işte bayram izni olacak. Bizim arkadaşlar iki gün, üç gün mecburen idari izin sayıldığı için o kuruma gidecek. Çalıştıkları yerlerde e, işlerini devam edecekler. sekiz saat çalışacaklar. E bunlarla ilgili e, yani bir bayram ikramiyesi, ne bileyim e, idari izinlerde resmi tarihte bir e, fazla mesai vermiyorsunuz. Bari bunlarla ilgili bir şeylerin de verilip teşvik edilmesi lazım. Çünkü e, bazı kesimler evde kalırken bizim arkadaşlarımız yine hizmet etmek zorundalar. Hizmet etmek zorundalar. Yani e, ondan sonra biz e, çalışan annelerimiz için kreş istiyoruz. Çünkü gerçekten ekonomi çok zor. Bir kreşin bugün burada on on beş bin lira olduğu söyleniyor ki on on beş bin lira zaten kreşe verdiği zaman e, insanlar kendi e, hayatını idame edemiyor. Boşu boşuna çalışmış oluyorlar. Yani biz bunlar dedik ki yüz kişilik, elli kişilik olan yerlerde e, bir oda şeklinde kurumlara bir oda kurabilirsek orada e, ücretli öğretmenler zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nda belirleyeceği öğretmenlerimize bu işi devam ettirebiliriz. Biz bunu iki yıl önce şöyle yapmıştık. Akdeniz İlçesi, İlçe Milli Eğitim Müdürü'yle görüştüğümüzde Akdeniz'de bir okulumuz vardı.
Hı hı.
E, o okulda E, Sosyal Güvenlik Kurumu, e, İşkur, e, Vergi Dairesi, işte adliye hep yan yana olduğu için orada sağ olsun müdür bey bize e, iki tane sınıf açmıştı. sekiz beş.
Çok güzel.
Sadece memurlar, memurluk için önemli değil, herkes girdi ama sekiz beş olacak şekilde açıldı. Orada bir rahatlatma yapmıştı. İnşallah bu dönem bir gide gide gidip konuşacağız. Başka türlü yapamıyoruz. Bari bizler e, Mersin <laughs> olarak bir şeyler yapalım da arkadaşlarımızın biraz e, rahatlamasını sağlayalım.
Bir de e, yemek parası sıkıntısı var. Bu yemek parası ile ilgili de çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı.
Biz istiyoruz ki, şimdi bazı kurumlarda yemek çıkıyor. E, çıkıyor, arkadaşlar yemeğini yiyor. E, belli bir miktar ödüyorlar. Gerisini devlet ödüyor. E, ödediği para da sekiz buçuk T L tabii ki. <laughs> Şimdi biz bunu istiyoruz ki rakamlar biraz yükselsin. Bir dürümün yüz elli lira olduğu yerde on lira yirmi lira yemek yiyemezsiniz. Biz istiyoruz ki her yerde yemek yok. E şimdi e, yarısını devletin karşıladığı, yarısını da arkadaşlarımızın karşıladığı bir yerde yemek ücreti adı altına verilsin. Yemek çıkan yerlerde yine o para devlete kalsın, yani kuruma kalsın. Yemek çıkmayan yerlerde de atıyorum bizde meteoroloji de var. on beş kişi çalışıyor ama yemek yok. E on beş kişinin çalıştığı yerde de arkadaşlarımız kendi parasıyla gitsin bir yerlerde yemeğini yesin. Bunlarla da ilgili zaten bunların hepsi e, basın açıklamamızda ayrı ayrı gündem oluşturacak şeyler. Bunlarla ilgili çalışmalar devam ediyor. Daha daha hız ver, hız verdik daha doğrusu. Daha da güzel bir hız verdik. Bir de ayrıyeten kira yardımı. Üç, üç büyük şehir başta olmak üzere bütün büyük şehirler ve il, illerde de kira yardımı istiyoruz. Şimdi e, kira yardımı niye istiyoruz? E, şöyle bir durum var e, Tuğba Hanım. E, dedim ya otuz dört bin lira maaş alan memur arkadaşlarımız var. otuz iki bin lira alan da var. E, kiranın on beş bin lira olduğu yerde bu arkadaşlarımız e, annesinin babasının yanından ayrılmıyor, ev kurmuyor. Bakın bir arkadaşımıza dedim ki artık hadi işte işin oldu, gücün oldu, e, dört yıl oldu, beş yıl oldu, evlenirsen rahatlarsın. Dedi laf şu, başkanım annemle yaşıyorum, babamla yaşıyorum, evlensem e, ev tutacağım, nasıl otuz dört bin lirayla geçineceğim?
Bir yıl sonra da bir çocuğu olacak. Allah bağışlasın.
Evet. Aynen.
on beş bin lira da onun kreşine gidecek.
Aynen. Aynen.
E, geriye ne kalacak?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Yani hiçbir şey. Bunlarla ilgili inanın ki biz iyi bir çalışma yapıyoruz. İnşallah bu yirmi yedi Haziran'da da e, eylem planında da basın açıklaması yapacak Genel Başkanımız. Bu beş aşamalı eylem planı e, memurların hepsini böyle e, yeniden inşallah e, bize e, yani bizlerin olduğunu hissettireceğiz onlara. Çünkü biz hep onların yanındayız. Biz hep koşturuyoruz. E, onlar için çalışıyoruz gerçekten. E, bir de size de ayrıyeten e, anlattıklarımdan başka nasıl anlatabilirim? Evet, kira yardımını dedim, lojman kirası dedim. Özür dilerim. E, TOKİ. TOKİ'lerden e, aklıma geldikçe söylüyorum. TOKİ'lerden de destek istiyoruz. Ya ev olmayan on yıllık devlet memurlarımız var, on beş yıllık. Ya en azından yüzde yirmi bir kısmını bir e, TOKİ'nin memur camiasına ayırmasını talep ediyoruz. İnşallah diyelim.
Evet, beklentiler hükümetten, <laughs> beklentiler bunlarken tabii sıralı bir şekilde en önemlisi beklentilerin karşılanmasından ziyade mevcut haklarla ilgili çalışmanın bir an önce yapılması gerektiği.
Umarım. Aynen.
Tasarruf tedbirleri elbette çok önemli, çok kıymetli. Her yerde tasarruf çok önemli. Hanede, toplumda, iş yerinde, devlet kurumunda, her yerde. Çünkü zaman öyle bir zaman değil. Kimse de har vurup harman savuracak bir zihniyete sahip değil.
Aynen. Aynen.
Toplum olarak zaten bu bilince sahipken e, bu aşamada da dediğiniz gibi bir evra yazılı olarak değil, teknoloji çağında bunu tasarruf tedbirlerinin de dahiline sunarak bunun önüne geçilebilecek ek yöntemlerle çözümlemek çok kıymetli olacak.
Aynen. Aynen. Aynen.
O yüzden bizler buradan e, Büro Memur Sen Mersin Şube Başkanı Fevzi İnan'a söz verdik. E, bu konuyu detaylı olarak harmanladık. Sorularınızı tabii ki de değerlendiriyoruz program içerisinde ama ek sorularınız varsa da yine bizlere de ulaşabilirsiniz. E, Şube Başkanımız Fevzi Bey de eminim ki soruları yanıtsız bırakmıyordur.
Tabii ki.
Sizlere de ulaşabilirler, öyle değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Zaten bizim sendikada telefon numaramız var. E, isteyen oradan da bulup arayabiliyor.
Hı hı.
Arayanlar da oluyor. Biz e, eğer ki yoğunluk yoksa mutlaka ki dönüyoruz. E, ve ne olduğunda e, ne yapmamız gerektiğinde, ne yapmamız lazımsa da onu yapma, yapmaya gayret ediyoruz. Ben e, memurların sesi olduğunuz için Mersin'de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Tepe, e, sizin nezdinizde Tepe Medya Grubu'na çok çok teşekkür ediyorum. Çalışanlarınıza teşekkür ediyorum. Gerçekten çok yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz. Emeğinize sağlık. E, yeniden bize zaman ayırdığınız için çok sağ olun. E, biz de yirmi yedi Haziran'da bu işin peşini bırakmayacağımızı, Genel Başkanımız zaten beş aşamalı eylem planı var. E, Danıştay'ın kararı ne olursa olsun biz de ona göre e, işlem yapacağımızı, e, eylem yapacağımızı burada yeniden beyan etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.